Kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun ismi BRAWLHALLA. Steam'de ücretsiz, acayip düşük sistem isteyen, yani çok bilgisayarda bile açılabilen oyun ve oyun gerçekten çok başarılı bir oyun arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte BRAWLHALLA oynayacağız. Yani sizlere arkadaşlar bu oyunu biraz da göstermek istiyorum çünkü bayağı iyi. Steam'de de ücretsiz olduğu için bayağı sarıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, böyle karakterler var. Ben karakter seçeyim. Yeni aldığım karakteri alacağım arkadaşlar. Hattori diye. iki ve iki giriyorum. Oyun gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Evet. Şu anda oyunumuza girdik. Şu arkadaşlar sol üf, zaten şurada da yazıyor arkadaşlar. Soldaki en soldaki karakter benim karakterim. İsmi de Hattori arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Yok, yapamıyorum, göremedim ya da. iki ve iki girdim. Şu adam bizim yanımızdaki. Yani mavi kırmızı işte takım renkleri. Evet, şimdi şu kırmızı amacımız arkadaşlar. Rakibe vura vura, vura dışarı atmaya çalışacağız. Mesela bizim adam birini atıyordu tam. Şöyle hop. Mızrak çevirme hareketi yapıyorum. Hadi. Ah be, son anda kurtuldu. Bunlar arkadaşlar aşağı atmaya çalışıyorum. Hadi. Yani takım arkadaşımla birlikte oynuyoruz. Şu şekilde özel güçler falan var. Mesela daha demin çok güzel bir tane güç kullandım. Hop, birini yolladım mesela arkadaşlar. Ne kadar çok vurursanız rakip o kadar çok dışarı fırlar arkadaşlar. Yani oyunun mantığı o şekilde. Bizim adamı kurtarıyorum şu anda. Bu arada konsolla oynuyorum. Bayağı yani güzel arkadaşlar. Sarıyor konsolda da. Şöyle. Her karakterin iki tane e, saldırma eşyası var arkadaşlar. Benim karakterim mesela bir mızrağı var, bir de kılıcı var. Yani bunlar sürekli başka karakterlerde falan değişiyor arkadaşlar. Mesela şöyle atabiliyorsunuz. Ondan sonra silahınız gidiyor. Aha bakın şuradaki kılıçları mesela alıp almaya çalışıyorsunuz. Hop, bir fake. Şöyle. Mesela bak şu anda arkadaşlar kılıca geçtim. Bu sıralı bir şekilde geliyor arkadaşlar envanterinize. Yani kılıcı bıraktıktan sonra e, diğer e, şeyim adı neydi ya? Hem mızrağa geliyor arkadaşlar. Yani sıralı bir şekilde bunlar geliyor. Mesela bu kılıcı attım. Birazdan alacağım silah da mızrak olacak ve evet. İşte bu şekilde oyun gerçekten çok güzel, düşük sistemli. Video çekmeme rağmen F P S'imi görüyorsunuz zaten. Bir de video çekmeden arkadaşlar düşünün.
Ha, bu beni sıkıştırıyor. Allah razı olsun, bizim adam geldi beni kurtardı. Şöyle. Şu anda arkadaşlar sağ üstte zaten canlarımız yazıyor. Öldüm ben de şu an. Bizim takımında e, bizim adamın canı da iki. Benim canım da şu an iki. Ama bizim adamın canı bir oldu. Adamların bir tanesinin canı iki, bir tanesinin bir arkadaşlar. Yani bu şekilde oyun. Böyle çok güzel bir tane dövüş oyunu. Hop bakkala yolladık. Hop. Hop. Güzel. Bu şekilde bakkala falan da yollayabiliyorsunuz. Hadi. Bunları yenmemiz lazım. İlk videodan da olmaz çünkü. Aha. Hadi. Kendini aşağı atıyordu ya. Ah ah. Allah. Tamam. Hayır hayır hayır. Of, güzel çıktım. Çıktım. Güzel, şu anda en çok canı olanlardan biriyim. Bu adamın da iki tane canı var. Aha. Ve hadi. Dönme hareketi. Hadi. Hop, biraz normal vuruş. Normal atak ve dönme hareketiyle bitirdim mi? Güzel. Adamın tüm bir canı kaldı. Şu anda en çok canı olan benim arkadaşlar. Şu şekilde. Hadi. Şöyle hadi hadi. İndiriyoruz arkadaşlar, indiriyoruz. Allah, ben düşüyordum. Şu an avantaj bizde arkadaşlar. Ama şu adamla bir aynı anda durursak bize aynı anda vurabilir. O yüzden biraz uzaklaşmaya çalışıyorum benim adamdan. Ama bu da iyice benim dibime dibime geliyor ya. Güzel. Dodge'ladım. Şuradan. Ah be. Tamam, bizim adam kurtardı beni. Yes, hadi. Hadi. Gitti. Gitti, kazandık arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. kırk dört altın verdi. Mesela arkadaşlar bu altınlarla da gelip buradan store'a girip buradan arkadaşlar karakterler alabiliyorsunuz. Gerçi şu Legends'dan bir bakayım. Şu anda bin yedi yüz liram var. Hangisini alabiliyorum? Hani bu karakteri alabiliyorum ama gerek yok arkadaşlar. Şu karakteri veya şu karakteri alabilirim. Daha param bitmedi ama.
Mesela şuna girelim arkadaşlar. Voleybol muymuş neymiş. Mesela bu karakteri alayım arkadaşlar. Bu tabi bu, bu savaş değil. O yüzden çok bu karakterin önemi yok da. Neyse. Ee, şu anda tabi lobideyiz arkadaşlar yani. Hiç şey yapmayın. O yüzden burada takılabiliyorsunuz. Bu arada bunlar bot sanırım ya. Bunlar bot arkadaşlar. Çünkü oyuna girince farklı karakterler falan geliyor. Ve botlar bu kadar dayak yiyemez. Burada bu karakteri de çok seviyorum. Çoğu YouTuber yani bu karakteri çok kullanıyor. Yani eğer oynayacaksınız, bir karakter alacaksanız bu karakteri çok öneririm. İsmi Orion. Yani bence arkadaşlar girin Steam'e, alın bunu oynayın. Abi kardeş falan da oynayabilirsiniz. Biriniz konsoldan, biriniz bilgisayardan. Gerçekten çok <laughs> sarıyor bu arada. Bu oyun başlamıyor. Bunun biraz bulması uzun sürecek galiba. Şu oyundan çıktım arkadaşlar. Bir de sizin için bir şey yapmaya çalışacağım ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şuradan bir ayarlara gireyim. Ee, bu mu? Heh. Şöyle bakıyorum da arkadaşlar. Buydu herhalde ya. Şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Ee, ismimi gözükmesini ayarlamaya çalıştım arkadaşlar. Çünkü bu oyun bayağı karışık bir oyun olduğu için benim ismimi kaybedebilirsiniz. Evet. Şu üstünde P bir yazan benim benim olduğumu arkadaşlar anlarsınız. Şu şekilde. İsim, isim mi yazması lazım aslında ama. Bilmiyorum, belki şimdi düzelebilir. Ha evet. Tabi Bat yazıyor da arkadaşlar. Abimin hesabı olduğu için Batuhan yazıyor. Ama üç harf sadece alıyormuş. Neyse. Üstünde işte yazı yazan arkadaşlar benim karakterim, artık buradan anlarsınız. Biraz daha karışma şeyini önlemiş olduk böylece. Bakalım. Şu anda arkadaşlar daha oyun başlamadı herhalde. Bir tanesi botmuş herhalde şu anda. Başladı mı ki acaba? Yok, başladı herhalde ya. Bilmiyorum, dalgınlığıma geldi. Bakmadım da. Büyük ihtimal başladı. Güzel. Oo, biz bayağı iyiyiz şu an. Bir de dodge atabiliyorsunuz ama dodge nasıl atılıyor yani, ne kadar işe yarıyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü hiç yapılmıyor. Çok zor bir şey herhalde ya. O yüzden hiç basmıyorum.
Şöyle bam. Kafasına. Aa, çok kötü öldüm ya. Adamı öldüreyim diye kendimi aşağı attım bildiğin. Şöyle ama birinde aşağı atmayı becerdim ha. Uf, çok hızlı bitirdik arkadaşlar ha. Gerçekten bayağı hızlıydık bu sefer. Güzel. Neyse o zaman arkadaşlar, bir tur daha mı? Video kaç dakika oldu bilmiyorum da. Bir bakabilir miyim? Emin de değilim. Neyse arkadaşlar ya, inşallah video olmuştur. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.